Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Küçük kardeşimle vs atacağım demiştim geçen gün. Şimdi küçük kardeşimle vs atacağız. Başladı hoş. Kardeşimle 5 dakika otomatik, 5 dakikada keskin nişancı yapacağız. İlk 5 dakika otomatik olacak. Sonraki 5 dakika keskin nişancı.
Team match, let's go.
Abi benim de M24 kalmış.
Fark etmez, ben seni bir kere öldüreyim.
Öldür kendini. Patlat be.
Saniye ne
The blue team has scored for the first time!
Hilesi nerede? Mermi olur. Şaka.
O benim silahı.
Hangisi? Ben vektörü çektim ama.
Nice shot.
Çok geçeyim.
Hadi bakalım Efe, çok yatıyorsun.
Expired.
Ah.
Cover me.
Senin için şey bıraktım Efe'cim.
Clear.
Canın kaç lan?
Yarım. Aa, canı 3.
Evet. Tamam hadi gidelim.
<laughs> Neredesin canım benim?
Ben buradayım, sen neredesin?
Ağlayacak seni.
Enemy down.
Öldün mü? Ölmedim.
Reloading.
Ben sen öldün sanmıştım.
AVM.
Allah şerefsiz
Target down.
Efe de bir silah karar veremedin ya. Hangi silah kullanacağına karar veremedin.
Sandım.
Enemy down.
Aa bak. Şey M49'u bırak. Yoksa ben sana bıraktıracağım.
Caz yapma.
Dead.
Ah.
8-1 nedir?
20 canım var. 2 mermi daha sıksam ölüyorsun.
Evet ben şöyle Groza'na çıkıyorum.
8-2 durum. Çok güzel bir. Yatma lan yere, yatalak.
Ha ha ha. Sen M49'u çekerken çık yedin ya. Ne yaptı?
Abi bunu hallet.
Vurma. Abi gözünü seveyim vurma. Gördüm seni. Lan ekran şeyin anlatayım ekran.
Enemy down.
Sen gördün mü beni canım benim?
Ya nereden çıkarttın ya?
Yattığın yerden kalkabilecek misin bakalım bu sefer?
Reloading.
AVM 2.
Bölümünü atmayacaktım ama.
Kalk yerine yat canım benim kuzum.
Ama bak. Kendi bana sabit tutmuş. Gördüm seni. Yat hadi abi yani. Kalk yat. Yaşın geç oldu.
<laughs> Şerefsiz.
Ha ha ha. Ne sandın?
Sen bunu sikmez misin?
Enemy down!
Ya ben 3 parmak ayağlarımda kalmışım ya. Yani aklım orada kalmış.
Sen aklını sikeyim.
Yok adam gibi gel.
Kill! Cover me!
Evet 12 leş.
Bir daha artık keskin nişancıya geçeyim ya.
Yo yo, daha bir dakika var, cıvıtma.
Olsun, ben keskin nişancıya geç.
Geç, ben hala otomatikim.
Al bak. Gel anlaşalım.
Expired!
Hadi abi sen de al artık beni.
Reloading!
Almıyorum, bir dakika var daha.
Abi. Ya abi ya. Aa.
Aa.
Headshot.
Hadi abi artık sen de geç. 5 dakika oldu.
Hayır, 5 dakika 0 saniye kala geçeceğim. Bir kere daha ölürsem geçerim.
Abi bak şerefsizlik yapma. Lan hareket edemedim.
Cover me!
Ben senin şöyle doğru.
Oradan çıkmayacaksın değil mi Efoş?
Lan. Seni em gibi tamamını koy.
Dead!
Ya abi sen orada eğilmeydin o ya. Ne özledim bak ben seni.
Hadi aldım, benim evim de orada değil mi?
Aferin.
Reloading!
Ya abi ben uzatma, şarjör yok. Ona göre. Acaba nerede pustuğunu öğrenebilir miyim?
Pusmuyorum, senin o taraftayım ben.
Hı, şerefsiz. Keşke geçmeydim.
Ay.
Oo.
188 ben mi vurdum onu diyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Alıyorum.
Bulmak var mı? Var.
Şimdi M209'a geçersin değil mi şerefsiz?
Evet, şerefsizlik kadar var. Anam!
Kill!
Abi sen ışınlandı. Ben o tarafa doğru gidiyordu.
Kalk yerine yat. Kalk yerine yat.
Bakarsın küçülmüş kışlıklar.
Reloading!
Ne kadar hızlı.
İyi tabi sus. Sesini duydum. Abi. Bak abi arkamdan arkamdan dolaşıyorsun. Taşta şöyle düşünüyor. Oo, nerede acaba?
Cover me!
Kapının üstünden geçin mermiler.
Neredesin?
Expired.
AVM'ni aldı.
Kaç hasar vurdum lan?
AVM, ben senin AVM'ni mi aldım?
Abi.
O iyi.
Bir şey aldıydı orada.
Ah.
Evet, burada deminden bir şey oldu.
M49 almak yok kesin sence de.
Nice shot.
Almak yok diyorum kuzum.
Oha ne biçim kastı.
Almak yok diyorum kuzum benim.
Abi telefon hemen ne biçim kastı göreydi.
Hadi cıvıtma cıvıtma ağlama.
Az kalsın denk geliyordu.
Ya kafanı sıyırdım.
Hayır.
Hızlı gidemiyorum ya.
Ay tamam, ben senin durumuna geçtim ha şu anda AVM oynarken.
Dead.
Ya ben senin öbür tarafından çıkacağını sanmıştım ya.
Abi ben
Benim nereden girip nereden çıktığım belli olmaz.
Enemy down.
Yat aşağı.
Abi sen de hangarın içindeydin.
Sana öyle gelmişti.
Lan koşamıyorum. Abi koşamıyorum, bir şeyler oldu.
The blue team is in the lead.
Düzelir şimdi, düzelir düzelir. Öldün ya düzelir. Ayaklarını tutulmuştur bacaklarını vurdukça.
Hah oldu tamam. Abi sekiyorsun top gibi maşallah. Abi orada orada.
Sekerim de. Aa sikemedim.
<laughs> Abi bak ayıp etme. Puh.
Yok kulaklık çıktı kulağına dur.
Akrep akrep.
Enemy down.
Heh, kulaklığımı takayım dur.
Öf. Abi kaçma, senin ecelin olur.
Gel canım benim.
Killing spree for the blue team!
Uhu.
Kafam yok.
Sen bir kere ecel kelimesinin anlamını öğren, tamam mı?
Kafama ne oldu lan benim? <laughs>
Sen bir kere ecel kelimesinin anlamını öğren.
Abi basmadı. Abi nasıl yemedin? Bak abi anlaşabiliriz.
No mercy.
AVM'yi bırakayım.
Hayır.
Ben de ölümü Vexer alayım lan, var mısın? Ulan senin tüm AVM mermin şimdiye kadar.
Artık ıskalamamaya çalışacağım.
Puh. Ulan abi.
Kill.
Ulan abi.
Aa.
Reloading.
Bu oyunda bana AVM veren kadar sana neler yapmaz Efoş.
Nerede yapmaz?
Sana soruyorum ya ben gerizekalı.
Beni burada bekliyorsun. Beklemiyorsun. Aha gördüm. Aa bak yapma, gözünü seveyim.
Ben vurdum ya.
Yapma dedim.
Kanadını gördün mü hiç?
Aa AVM.
AVM mi? Benim AVM mi?
Evet.
Benim AVM mi?
Evet.
Sık abi bunu.
Al.
Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Evet abi bu senin AVM'n.
Benim AVM'mi sen nasıl oynarsın? Haddin mi senin?
Evet.
Allah belanı versin. Adımın eline abim olunca çılgınlaştı.
Abi son iki mermim var, tamam mı?
Abi tüm mermilerini düşür. Hepini.
7.
İş ne vuruyorsun? Göz kafam gözüme.
Ağzına sıçayım Efoş.
Güzel bulmuşsun.
<laughs> Abi ne oldu? Silahları değiştik mi?
The blue team leads with 30 seconds left.
Ve oğlum nasıl olsa maç benim.
Olsun. Yedim. Hadi bak bir kez daha ye. Aferin bana.
Yat aşağı.
Aferin bana.
Dur, AVM mi?
Evet.
Dur son kilimi AVM ile alayım.
Açarım ki. Oha, kapımın yanından geçti abi.
Blue team victory.
Ya.
Lan ne oldu lan, ne oldu?
Kafanın üstünden geçtim yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.